Merhaba arkadaşlar, sonunda beklenen haber geldi. 3. dönem kayıt yenileme tarihleri belli oldu. 11 Nisan 29 Nisan arasında tüm öğrencilerimiz, hangi öğrencilerimiz? Aktif olan öğrencilerimiz, silik olan öğrencilerimiz veya donuk olan öğrencilerimiz kayıtlarını yenileyebilirler ve maalesef yeni kayıt yapılmıyor bu dönemde. Daha öncelerden de bahsetmiştik. 3. dönem sınavlarında sadece kayıt yenileme yapılıyor. Bu dönemde bu şekilde devam edecek. Peki donuk, silik olan veya aktif olan öğrencilerimiz kayıtlarını nasıl yenileyecekler? Halk eğitime gitmeleri gerekiyor mu? Sevgili arkadaşlar, sadece bankaya ücret yatırmanız karşılığında sisteminiz otomatik olarak kayıt yenilenmiş olacak. Hocam ben silik, yıllardır açık liseye çok çok önceden gittim ama hiç sınavlara girmedim, hiç para yatırmadım. Şu anda silik durumdayım. Halk eğitime gitmem gerekiyor mu? Hayır arkadaşlar. Bankaya para yatırmanız yeterli oluyor. Peki ne kadar ücret yatıracağız? Bu dönemde arkadaşlar diğer dönemler olduğu gibi sınav ücretinde herhangi bir değişiklik yok. 50 TL bankaya ücret yatırıyorsunuz. 50 TL ücret yatıran arkadaşlarımız sisteme birkaç gün sonra kayıtları yenilenmiş olarak çıkacaklar. Peki sevgili arkadaşlar, sınava kimler girebilir? İşte aslında bu videonun en önemli sorularından birisi. Daha önce biliyorsunuz sınavımız 5-6 Temmuz tarihinde yapılacağı ilan edilmişti ve 5 Temmuz 2004 doğumlu olanlar giriyordu. Bir yıl geçti. Bu sene ise arkadaşlar maalesef sınavlarınız Temmuz'dan önce doğumlu olanlar, yani 30 Haziran 2005 tarihinde doğan ve öncesi doğan tüm öğrencilerimiz 3. dönem sınavına kayıt yenileme yapabilirler. Yani kısaca 3. dönem sınavına girebilirler. Hocam peki ben 1 Temmuz 2005 doğumluyum. Ben giremiyor muyum? Maalesef arkadaşlar 30 Haziran 2005 ve öncesi doğumlu olanlar. Şimdi bazen şu soru geliyor. Hocam ben 2004 doğumluyum. 2005 öncesi olan tüm öğrencilerimiz girebiliyor zaten. Ama burada kritik nokta şu. 30 Haziran 2005 ve öncesi. 1 Temmuz'dan sonra doğanlar maalesef bu sınava giremiyorlar. O yüzden arkadaşlar bu öğrencilerimizin kayıtları ne zaman yenilenecek? Ağustos ayında yenilenecek. Şimdi gelelim şu noktaya. Hani silik donuk halk eğitime gitmeleri gerekmiyor dedik ya. Bu kılavuzda çok önemli bir maddeye değiniliyor. Nedir? Fotoğraf. Aslında birkaç madde var. Bunları size tek tek açıklayacağım. Ama özellikle fotoğraf. Fotoğrafı olmayan tüm öğrencilerimiz halk eğitim merkezine giderek biyometrik fotoğraf çekilecekler. Biyometrik fotoğrafları verecekler. Neden? Düşünelim. Çünkü sevgili arkadaşlar e-sınav merkezlerine, yani sınavlarınız e-sınav merkezinde olursa biyometrik fotoğraf olmadan, yüz tanıma sistemi olmadan sınava giremezsiniz. Bu yüzden özellikle bu ibareye çok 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 detaylı bir bilgi vermişler. Bu ibareye dikkat etmeniz gerekiyor. Fotoğrafı olmayan öğrenciler bir an önce kayıt yenileme tarihlerinde halk eğitime giderek fotoğraf çekiliyor veya fotoğraflarını veriyorlar, biyometrik fotoğraf.
Bu öğrencilerimiz eğer fotoğrafları yoksa sınava maalesef girebilecekler. Çünkü yüz tanıma sistemi. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Hocam nereden biliyorsunuz? Belki de online olacak. Geçen senelerde de öyle dediniz veya öyle yorumlar vardı. Ama sınavın sonuna doğru biliyorsunuz Açıklise TV'de artık bilgi verilmiyor. Bu saatten sonra öğrencilerimiz çalışmak istemiyorlar, çalışamıyorlar. Sınavlar online olsun dedik ve online oldu sınavlar. Ama bu sınavda bir sınav tarihi verilmemiş arkadaşlar. Sadece 30 Haziran 2005 ve öncesi doğan öğrenciler. Yani biz şunu anlayabiliriz. Sınavlar 30 Haziran. O günde Perşembe gününe denk geliyor. Net bir tarih verilmedi çünkü e-sınav merkezlerinde biliyorsunuz birçok ülkede, yani Türkiye'de birçok yer tamamlandı. İstanbul yaklaşık %80'i tamamlanmıştı. Hala devam ediyor. Yani biz buradan şunu çıkartabiliriz. Sınav merkezlerinde sınavlar ortalama kaç gün sürecek? Özellikle büyük şehirlerde. Bunun bir çalışması da yapılıyordur. O yüzden sınav tarihi net bir şekilde verilmemiş bu kılavuzda. Ama biz tahmin ediyoruz ki sınavlarınız 1 Temmuz'da başlayacak. 10 Temmuz'a kadar devam edecek. Yani 10 günlük bir süreçte sınav olacak. 10 oturum şeklinde olacak. Yani bir öğrencinin ortalama 10-12 sınavı var. Yani 10-12 dersi var. Bu öğrencilerimiz 10 oturumda çok rahat bir şekilde bu sınavlarını verebilirler diye düşünüyoruz. Ders başına düşünürsek. Peki başka nereden çıkardık bu sınavın gerçekten e-sınav olup olmayacağını? Arkadaşlar biyometrik fotoğraf istiyorsa yüz tanıma sisteminden geçebilmeniz demektir bu. Bu da sadece e-sınav merkezlerinde oluyor. Başka bir yerde olmuyor. İşte sevgili arkadaşlar tüm detaylar geldikçe biz sizinle paylaşacağız. Lütfen kayıt yenileme tarihlerini kaçırmayın. 11 Nisan'da kayıt yenileme başlıyor. 29 Nisan'da bitiyor. Hocam süre uzatılır mı? Arkadaşlar hiç riske atmayın. Sadece bankaya, ATM'ye para yatırmanız yeterli. Fotoğrafı olmayan arkadaşlarımız da gidip bir an önce halk eğitim merkezlerinde fotoğraflarını verebilirler veya fotoğraflarını çekilebilirler. Şimdi sevgili arkadaşlar peki sınavlar e-sınav ya da online şeklinde. Bakanlık bununla ilgili bir açıklama yapacaktır büyük ihtimalle ama görünen o ki artık e-sınav yani online sınav tarihe karıştı diyebiliriz. Sadece e-sınav. Ha, yüz yüze kesin olmayacak, o kesin. Yani kağıt kalem şeklinde bir sınav olmayacak ama e-sınav merkezlerinde bundan sonraki sınavlarınıza gireceksiniz. Peki hocam nasıl çalışmalıyız, ne yapmalıyız? Bununla ilgili videolar Erol hocamızla birlikte tekrar tekrar çekeceğiz arkadaşlar. Şimdiden sınava girecek olan tüm öğrencilerimize başarılar dilerim.